Gelmek istemediğine emin misin? Tamam. Ben çıkıyorum.
Diş fırçanı aldın mı?
Evet. Aldım.
İyi.
Tamam. Ben çıkıyorum.
Tamam. Git tabii git. Alev de geliyormuş. Gidin işte birlikte. Gidin tabii. Gidin tabii. Bir de gelip söylüyor ya. Telefonum nerede benim? Yine mi not? Özür dilerim. Bu gece de gelemedim. Özür diliyor.
Ömer, Mert de bizimle geliyor.
Öyle mi? İşte bu çok iyi oldu. Yani bu şekilde daha güçlü oluruz.
E hadi, ne duruyoruz?
Zehra gelmedi. Zehra... Hah, o da geldi.
Kusura bakmayın. Beklettim.
Hadi o zaman.